Hadi.
İkinci kata kadar beni sırtında taşıyacak.
Ne yapmak istiyorsun Derincim şimdi babana?
Ben Zara'ya gitmek istiyorum. Babamı batırmak istiyorum.
Hadi gidelim o zaman. Ee, kaç parça ürünümüz var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 parça ürünle kasaya uğurluyorum Hasan Bey.
Altı.
Buyurunuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Merhaba Bağdaş
Burada.
Evet 10 saniye.
Arkadaşlar.
Yine bağdaş kurup 15 saniye oturacak evet.
Olmuyor. Tamer Tancan'ın kasanın önüne gidip kolay gelsin deyip çık.
Ne diyecek ne diyecek?
Kolay gelsin deyip çık ama biz duyacağız.
Hayır yarısına kadar çıkacaksın.
Hayır koş koş koş.
Koş koşman gerekiyor. <laughs> Hasan çıkman gerekiyor. Hala yerinde sayıyorsun. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Konum bildiriyorum.
Derinle kanalındasınız. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir
Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Hasan abiniz de videoda dahil. Ama e, yine arka planda olacak. Bu sefer bu sefer Derin'le bizi Hasan abin çekecek. Ve ne videosu geliyor Derin sen söylemek ister misin?
Her şey evet videosu.
Her şeye evet videosu. <laughs> Her şeye evet videosunda yine batışları oynayacak kim?
Evet.
Tabii ki Hasan abiniz arkadaşlar değil mi?
Evet.
E, hangi videoda kaybetmiştin?
Evet.
Söyle onu da arkadaşlar hatırlatalım.
Hangi videoydu o?
Kim de, beni kim daha iyi tanıyor?
Evet. E, Derin'i kim daha iyi tanıyor videosu çekmiştik arkadaşlar.
Evet.
Tabii ki annesi olarak Derin'i ben daha iyi tanıyorum.
Eğer bu videoya eğer bu videoya binler gelirse onu seni kim daha iyi tanıyor?
Tamam. E, şimdi önce bunu bir halledelim. <laughs> Değil mi?
Arkadaşlar bakın şimdi.
Evet.
Ben babama neler aldıracağım. Bu arada aldırdım, aldıracağım da ama bir şeyler de böyle yaptıracağım tek ayak üstünde durmalar e, şeylerden.
Ama şöyle yapalım.
Evet.
Şöyle yapalım. E, mağazaları kısıtlayalım. Yani öyle teknoloji mağazası falan girmeyelim yani.
E, gireceğim.
Teknolojiye girmiyorum. Şu an senin teknolojik alabileceğin hiçbir şey yok.
Telefon.
Bilgisayar var evde, iPad'in de var.
Telefon.
Telefonda daha e, zamanımız var değil mi? Öyle anlaşmıştık bebeğim. Ee, tamam. Evet babasına her şeye evet çekiyoruz. Ee, ara ara babası çekecek. Ara ara ben ikisini de çekebilirim arkadaşlar. Ee, kanala abone olmayı unutmayın. O zaman heyecanlı ve eğlenceli videomuz başlasın.
Başlasın.
Aşkolar Köşesi'ne hepiniz hoş geldiniz. Biz yine Aşkolar Köşesi'ne ismini yazan ilk üç kişiyi yine buraya yazıyorum arkadaşlar. Derin uyuduğu için bugün yine videoyu ben çekiyorum. İlk ismimiz Rabia. Evet kalplerimizi de koyalım sonra derin kızmasın bize. İkinci ismimiz Derin Su.
Üçüncü ismimiz de Eslem. Arkadaşlar videoyu sonuna kadar izlemeyi, like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. İyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar Derin AVM'ye girmeden e, anne videoyu başla dedi. Benden videoyu başlamamı istedi. Ne istiyorsun?
Bu arada annem de bilmiyor benim ne seçeceklerimi.
Evet ne isteyeceksin babandan?
Ben de bekliyorum.
Em, bak şimdi.
Tutarım.
Hani e, e, bak şimdi.
Hadi.
İkinci kata kadar beni sırtında taşıyacak.
Kızım.
Vay canına.
Aşkım.
Her şey evet. Hayır diyebiliyor mu Derin?
Ama güvenliği geç.
Diyemiyor,
Güvenliği geçseydik.
Evet.
diyemiyor. Evet.
Hasan cevabını bekliyoruz.
Tamam evet.
Hadi. Bin.
Hayır öyle değil.
Sırt.
Sırma değil kucağıma mı?
Tam eğil Hasan eğil. <laughs> Zıpla iyice.
O zaman gidiyorum.
Ya ameli insan.
Biraz.
İnanmıyorum. <laughs> Derin ne yapıyorsun? Rahat mı böyle?
Kafamı vuracağım diye korkuyorum.
Arkadaşlar şimdi güvenlikten geçebilecekler.
Güvenlikten böyle geçebilir miyim?
<laughs> Nereye gidiyorsunuz? Kapı burada. <laughs> Bir Hasan biraz hoplatsana çocuğa düşecek. <laughs>
Ah beni kırdı.
Evet, güvenlikten böyle geçiyorlar arkadaşlar. <laughs>
Bu eşyayı bırakamıyorum ama.
Kolay gelsin. Bir saniye bekleyin beni bekleyin. Evet arkadaşlar ben çantamı e, cihaza koymayı unutmuşum onu koydum.
Bırak bırak tamam vazgeçtim bırak.
Kendisi vazgeçti.
Tamam ama ikinci kata kadar demiştin.
Vazgeçti kendisi.
Bana ne?
Vaz mı geçtin?
Belimi kırdı.
Belini mi kırdı?
Evet.
Rahat. Evet arkadaşlar şimdi Derin babasının sırtından indi. Ne yapmak istiyorsun Derincim şimdi babana?
Ben Zara'ya gitmek istiyorum. Babamı batırmak istiyorum.
Hadi gidelim o zaman.
Arkadaşlar bu arada söylemeyi unutmuşuz. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Şimdi babası geliyor arkadan.
Evet.
Derin neler yaptıracaksın acaba Zara'da? Neye bakacaksın?
Ya benim em, uzun kolum çok olmadığı için ben biraz uzun kollu aldıracağım. Bir de 29 Ekim'den pantolonum olmadığı için pantolon aldım.
Evet Derin. Evet kot pantolon istemişlerdi.
Evet, kot pantolon.
Tamam kot pantolon istemişler. Ee, 29 Ekim gösterisinde giymek için.
Kaçıncı kattaydı? Evet.
Ee, Derin de evdekiler hep küçülmüş arkadaşlar. Çok çabuk mu büyüyorsun sen?
Evet.
Evet, e, geçen seneki aldığımız sivitlerin, e, hırkaların, kazakların, pantolonların, taytların hiçbiri olmadı. Birkaç tane siviti kalmış olanlardan.
Evet.
E, eşofman altın falan hiç yok. Geçen sene arkadaşlarla birlikte almıştık yine değil mi? Ne kadar güzel şeyler almıştık ama şu an hiçbiri olmuyor.
Evet aldım. Hı.
O yüzden hadi biz şimdi Zara'ya gidelim.
Hı. Evet.
Şimdi Zara'ya geldik. Annesi olduğum için şimdi Derin'e e, ne yakışır ne yakışmaz biliyorum. Ben girer girmez çok güzel şeyler beğendim. Derin. Bu gömlek çok güzel bence.
Evet.
Bak ben bu siviti çok beğendim. Aslında bu da çok güzel.
Ben de bunu buna bu rengi daha güzel.
O renk mi istiyorsun sen?
Evet.
Evet fiyatlarına bakalım.
500 lira mı?
Evet.
Arkadaşlar 550 lira.
Bakalım karar verelim. Bunu beğendin mi? Ama bu çok büyük.
Evet. Evet, küçüğünü alalım.
9-10 yaş. Ve kalıbı Evet arkadaşlar Derin şimdi babasına ödetmek için bu siviti beğendi. Ay ben de
Ve ben buna bittim.
Bak.
Arkadaşlar ben buna bittim. 790 lira.
Ay beğendin mi bunu? Gel bakalım daha başka şeylere bakalım ya.
Aa pantolon. Bak baba yine kurtulacaksın gibi.
Ay benim benimkinin aynısından. De, takım oluruz.
Aa ben bunlardan istiyordum.
Kaç yaş? Bu da 340 liraymış. Bence çok güzel. Alalım mı? Lacivertini mi alalım, beyazını mı alalım?
Ben de beyazını.
Beyazını mı alalım? Tamam. Bu 6-7 yaş.
Seninkinin aynısını al.
Tamam. Bu da 6-7 yaş. Bakalım yaş bulalım. Şu 9-10 yaş. Bence bu güzel olur. Bunu da alalım.
Aa!
Sana bir şey deneteceğim şimdi. Buna asla itiraz etmeni istemiyorum.
Biraz.
Hayır.
Biraz. Biraz.
Bir saniye arkadaşlar çıkaramıyorum. Evet şimdi bunları giymeni, bunu bir giymeni istiyorum. Ya
Bu arada işin içinde.
ya bir saniye bir saniye öyle giyinmez bu ya. Sanki dedem kahveye gidiyor gibi giyiniyorsun. Şöyle bunu cool olarak cool bir şekilde şöyle bağladığını düşün. Tabii altındaki pantolonu dön bakayım arkana. Ben kendimi biraz. Nasıl derin?
Ben de güzel değil.
Güzel değil mi? Derin bu kaban nasıl?
Ben yok. Aa bu çanta çok tatlı.
Evet, bu çanta çok güzel.
Ben bu arada
Bu çanta. Evet, alış derin kışlık alışverişini aradan çıkarıyor arkadaşlar.
340 lira bak yine kurtuluyorsun.
Bir kot alalım mı? Bir tane böyle bir kot alalım mı? Dar paça hiç yok senin.
Hayır ben sevmiyorum.
Ya mağazalara limit mi koysak acaba?
Hayır, bugün her şey evet Hasan.
Hayır.
Sen asla itiraz etme ya da söz hakkın yok. Biz bugün derinle dans yapacağız değil mi Derin?
Derin, derin, derin. Acı bana kızım ne olur.
Hayır. Anne bana ne diyor biliyor musun?
Ne diyor anneciğim?
Acı bana diyor.
Lütfen.
Hayır.
Derin çok güzel. Tamam bir deneyelim. 13-14 diyor arkadaşlar. Ne olur beden olsun.
İnşallah ben olmasın.
8-9. Şu 8-9 bir deneyelim.
Ama almam.
Tamam bir deneyelim. Belki sen daha çok beğeneceksin. Sen daha çok hoşuna gidecek seni.
Sevmem.
İyi bakalım. Derin. Bir saniye. Aynaya geçip bakar mısın?
Bu hayvan.
Aynaya geçip bakar mısın? Saçlarını çıkarır mısın? Bana şuradan Bence çok güzel oldu. Derin bana dön. Sakın çıkarma. Ben göremedim.
Buraları böyle böyle yapınca çok dar oluyor.
Dön. Git. Geri gel bakalım.
Ben
Bence güzel oldu babacığım.
Ben çok beğendim.
No I don't.
Bence evet.
No I don't.
Bence ona evet.
No I don't.
Şimdi ben e, bunların fiyatını e, söyleyelim mi bana? Yavaştan artık. Evet. E, sen hesaplasan.
Tamam.
340. Evet.
340
340. O ne kadardı derin?
Bu
340 daha. 680.
680
680
E, 700 daha.
ee, Ee, 1380.
1380. Bir saniye.
Derin hayır.
1380. Bir 700 daha.
Ee, 2080.
2080. 2080. 540 daha.
2600
İki buçuk milyar.
40.
600 720. 2620.
2620. Pardon. 2620'nin üstüne 300 daha ekle.
Ee, 200 3000 de işte.
3900. 3900.
Hayır canım 2620 idi zaten. Şey 2720 idi.
2600 mü? Ha 3000.
300 daha koy.
Evet tamam.
3000
340'mış ama 3000 liralık bunları alıyor muyuz?
alıyoruz.
Ay şuna bayıldım özellikle.
Abi, hayır deme şansın var mı?
Evet ben de. Yok.
Hayır deme şansım yok.
Birine hayır desem.
Hayır.
Hayır hiçbirine hayır demiyorum.
Hayır hayır.
Çantayı da ver. Evet arkadaşlar. Şimdi bir saniye ben videoyu e, alacağım. Şimdi bir şey yapacağım arkadaşlar. Evet. Bu kutsal görevi sana veriyorum. Sizi e, kaç parça ürünümüz var? 1, 2, 3, 4, 5, 6 parça ürünle kasaya uğurluyorum Hasan Bey.
Altı.
Buyurunuz. Buyurunuz. Evet. 3000 lirayla 5 dakikada 3000 lira nasıl harcanır arkadaşlar? Sizlere bunu göstermiş olduk.
Hadi beraber gidelim.
Kasaya. Görüşürüz. <laughs> Hadi ödeyip gelin. Evet arkadaşlar şimdi kasadan geliyorlar. Elleri dolu. <laughs> Evet Derin şimdi ben
E,
Bizi bitirdim.
alayım onu.
e bak oradan çıkınca ne yapacaksın biliyor musun baba?
Şimdi kapıdan çıkınca ne yapsın?
30 saniye boyunca tek ayak üstünde duracaksın. Ama böyle bir yere dayanmadan değil.
30 saniye tek ayak.
Bir yere dayanma.
Evet o zaman hadi hızlı bir şekilde. 30 saniye boyunca tek ayak üstünde duracak babası.
Ama hiçbir yere böyle duvara falan dayanmak yok.
Evet tamam hadi çıkalım. Hasan hızlı. Hadi Hasan. Hayır deme şansın yok. Evet.
Asla. Bak bu ne? Her şey evet.
Evet. Bence nerede yapsın?
Bak.
Şurada karşımızda yapsın.
Böyle yapmak yok baba.
Evet şurada karşımızda 30 saniye tek ayak üstünde duruyorsun Hasan.
Sen Hadi.
Evet. Biraz daha ortaya geliyorsun.
Öyle yok.
Ortaya geliyorsun biraz daha.
Ortaya.
3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Dur.
Haydi ben 10'a kadar saydım derin. 10 da sen say.
On dört, on beş.
Hayır niye 14'e atladın?
İçinden saymıştım.
Olsun sen ondan başla.
Arkadaşlar sayarsınız artık.
On bir, on iki, on üç, on dört, on beş,
Sen bırak derin. Hayır. Hayır derin. Hayır.
15 demedi mi? 15 dedi.
Hayır 30 saniye dedi.
15 dedi.
Hasan 30 dedi. Lütfen 30 saniye ayağını... Derin sen yanıma geliyorsun.
otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, ay otuz dokuz diyorum ya.
Orada durursun. Destek vermiyorsun. 50'ye kadar say şimdi. <laughs> Tamam ben yeniden 15'e kadar sayıyorum. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
Bir dakika ayak değiştirdim.
Aa,
11, 12, 13. Hayır.
anne.
Hayır. el- 14. Hayır hemen koymasın. 14 dedim.
15 oldu.
Daha demedim 15 demedim 14 dedim. Hadi Derin gel gidelim. 15 evet.
15 dedin işte.
Evet 15. Şimdi ne istiyorsun Derin?
Şimdi em, ben ben kendim seçeceğim. Em, Tamer Tancan'a kasanın önüne gidip kolay gelsin deyip çık.
Ne diyecek ne diyecek?
Ne?
Kolay gelsin deyip çık ama biz duyacağız.
Derin aşkım.
Hadi.
Kasanın önüne gideceksin kolay gelsin.
Ama hiçbir şeye bakmayacak değil mi?
Hiçbir şeye bak.
Tamam evet tamam evet.
Tamam hayır, hiçbir ürüne bakmayacak. <laughs> Direkt kasanın önüne gidip kolay gelsin hayırlı
Ama
Kızım adam döverler saçmalamayın.
işler deyip çıkacak. Hadi hadi.
her hadi.
Hadi itiraz yok.
Hadi gidiyorum.
İtiraz yok. Madem çocuğu tanıyamıyorsun. Hadi.
Ama biz duyacağız duyacağız.
Ya ben senin güzelliğini tokanı yerim ya. Çok güzelsin bugün. Her zaman güzelsin.
Sumayı mı aldı?
Evet.
Bak gerçekten döverler bak adamı.
Hadi. Hadi. Ya oğlumla falan konuşmak yok değil mi Derin?
Peki daha değil.
Çok Derin Naz. Hasan yüksek sesle bak arkadaşların duyması gerekiyor. Bu videoyu arkadaşlar için çekiyoruz. Evet Hasan yüksek ses. Ben rezil olmak istemiyorum arkadaşlar. Çünkü babam falan gelince giriyoruz bu mağazaya.
Kolay gelsin. Abi sağ ol, hoş geldin. Sağ olun.
Adam baktı, adamı gösteremedim arkadaşlar size ama. Adam baktı, e, sağ ol abi buyur hoş geldin dedi. <laughs> Sonra Hasan arkasını dönünce ben direkt adama baktım çalışan personele böyle yaptı. Beni gösterir misin? Beni gösterir misin? Adam böyle yaptı. <laughs> Bu ne ya falan der gibi yaptı. Şimdi ne yaptırmak istiyorsun Derin?
Ya yeter bir dakika bir ara verelim ya.
Ben ne?
Bence benim fikrim var. Hasan sen biraz arkadan gel.
Ne?
Şu ileride yere bağdaş kursun 10 saniye otursun.
Tamam. Ev yere bağdaş kur.
Burada.
Evet 10 saniye.
Arkadaşlar.
Yere bağdaş kurup 15 saniye oturacak evet.
Olmuyor.
Hadi 3 3 Tamam 3 Sonra da evet şurada.
Ama bak Sümeyye ablana böyle yapmadın sen. Burada mı yani? Kirli ya.
O, eğer yapmazsan oradan seni o 20 saniye durursun.
Ben yıkayacağım. Evet hadi. Hadi otur.
Bağdaş kurup oturacağım ben.
Evet.
Evet Bağdaş.
Evet, evet tamam evet.
Böyle. Böyle oturacaksın.
Evet Hasan. Derin sen kalk.
Allah bana para ver.
Derin. Derin bozuk paran yok mu anneciğim hiç ya? Bir dakika şuradan bir bozuk para
5
Allah rızası.
var.
6 7 8
Dur bir dakika. Bir dakika sen.
Fakire sadaka.
Tamam. Bakayım.
9 O ben bunu kırtasiyem için harcadım.
Bakayım. Anneciğim 200 lira da verilmez böyle el açana.
10 11
Allah
Derin bir saniye, bir saniye.
12
Tamam saymana gerek yok. Bitti ama kalkma. Bence çok güzel bir görüntü. Bence bir kapak fotoğrafı çıkar burada.
Evet.
O zaman uzat parayı.
Tamam. Hayır para verme. Dilenciye 200 lira verilmez senin gibi dilenciye. Çok para. <laughs> Hadi ben size bir fotoğraf çekeyim bakayım.
Ben şu...
Arkadaşlar ben e, bir şey daha düşündüm ama babam babam yapar mı bilmiyorum ama yapacak yapacak zorunda.
Sen şu paranı önce cebine koy kaybedeceksin. Yapar mı bilmiyorum. Evet. Hayır demek şans deme şansı yok.
Hani böyle yük- buraya alt katta hani inenler var ya.
Yürüyen merdivenler evet.
Oraya evet tersini yap.
Tersini mi yapsın istiyorsun?
Ama orada insanlar geliyor ben.
Hadi Hasan hadi.
Hadi. Hadi.
Evet mi hayır mı sor bu bana.
Evet mi hayır mı?
Evet.
Evet.
Evet ama insanlar bak yürüyor. Boş değil ki ama.
Evet mi hayır mı?
Yapacak bir şey yok.
Evet, evet.
Bir kenardan gideceksin. Hadi bir kenardan gideceksin. İnen merdivenden yukarı çıkmaya çalışıyorsun Hasan hadi.
İnen merdivenden yukarıya.
Evet hadi biz burada bekliyoruz seni. Yarısına kadar gitsen kafi. Derin yanımda dursan.
Bir dakika şu kalabalık bir azalsın. Bak insanlar rahatsız olmasın o yüzden.
Kalabalık kazanma. Bak tamam şu son posta indikten sonra arkadaki kızlar indikten sonra bence arkadaki kızların arkasına tekrar kızlar geliyor.
Bir dakika bekleyin kalabalık bir azalsın.
<laughs> Onların arkasına tekrar kızlar geliyor. Derin sen nasıl bekliyorsun?
Oh, oh.
Bence en son e,
Derin dizini öyle vurur mu hayatım ne yapıyorsun?
zil mi vurdun? Bir şey oldu mu? Tamam.
Patlıyorsun.
Evet Hasan şimdi evet. Hadi hemen bak e, insanlar gelmeden bir kenardan.
Let's
Hadi Derin sen yanıma gel. Derin sen yanıma gel. Derin. <laughs> Hayır yarısına kadar çıkacaksın.
Hayır koş koş.
Koş, koşman gerekiyor. <laughs> Hasan çıkman gerekiyor. Hala yerinde sayıyorsun.
Ben hala buradayım.
Yerinde. <laughs> Evet. Bence başardı.
Gel gel.
Evet. <laughs> Bence başarılıydı. Bence çık. Ee, şimdi bunun da tam tersini yap.
Bitti artık o. Derin verdi görevi ve bitti o artık. Sen kendi kendine senaryo kurma.
Tamam
Merdivenlerin tam tersi.
Hayır.
verebilir. Verebilir.
Merdivenlerin tam tersi.
Annem verebilir.
Vekaletini veriyor musun? Bir saniye.
Veriyorum.
Veriyor musun? Ver bakayım vekaletini güzel ver. Tamam. Aldım.
Hadi.
Arkadaşlar bir kere yaptık ama bunu.
Tamam ya bunun da tersi. Tamam bunun tersini yapmaya gerek yok. Bunun tersi daha kolay. Şimdi çıkıyor ya inmesi bundan kolay olur.
Yani.
Hayır kolay olmaz. Bir saniye benim jeton şuna düştü. Hasan hemen yukarı çıkıyorsun. Hemen yukarı çıkıyorsun. Hadi yukarı çıkıyorsun. Çıktığın merdivenden inmeye çalışıyorsun. Hızlı bir şekilde bence yürüyerek çık zaman kaybetme. Yanıma gel belki çıkmak isteyen insanlar olur engel olmayalım. Evet in hızlı bir şekilde. Hadi.
Hayır. Hadi. Koş koş baba koş.
Nasıl? İnsanlar bekliyor gel.
Hayır biz seni bekliyoruz. Aa gitti. Hasan gelmen gerekiyor. Tamam bekleyeceğim ben. Arkadaşlar Hasan abiniz inemedi bu merdivenden. Neden inemedi? Çünkü çok aşırı bir yoğunluk var. Sürekli e, yukarı çıkanlar olduğu için orada bekliyor. <laughs>
Bence bırakalım. Buna daha zor bir şey bulalım. Ma- Bir tane mağaza seçeceğim. Onun camında 45 saniye dur.
Gerçi Sümeyye yaptığın gibi.
Evet ama 45 saniye.
Tamam. Normal gelebilirsin.
Normal gel.
<laughs> Nasıl sevindi yazık garibim. Değil mi? Ee, şimdi hangi mağaza yapalım bunu? Dur bir saniye.
Bence
Şey yapalım. Ee, ee, yine LC Waikiki'de ya da Defacto'da yapabiliriz bence.
Bence de.
Tamam.
Bence Zara'da yapalım. Zara'nın önüne de.
Tamam Zara'nın camında yapalım.
Aa bak Uspolu'da kalabalık.
Tamam Zara'nın camında yapalım tamam.
Şimdi Zara'nın cam, camında 45 saniye duracak.
Zara'nın camından az önce çıktık oradan.
Tamam bir şey olmaz geri döneriz.
Yok.
Hadi şu erkek yönünden giriver.
Bak.
Hadi Hasan. Ee, Sümeyye'ye yaptığınız aynısını sana da yapmak istemişlerin. Öyle mi Derin?
Evet.
Tamam. Hadi bakalım.
Seni çok yormak, yormayacağım.
Tamam sonra da bir yemek söyletecekmiş babası sana. Böyle konuyu kapatacakmış. Evet. Evet arkadaşlar Hasan abiniz <laughs> manken oldu. Evet. Kıpırdamak yok, kıpırdamak yok. Kıpırdamak yok. Kıpırdama. Evet. <laughs> İnsanlara sana bakıyor arkadaşlar çocuklar ben şöyle. Derin. <laughs> Geçebilirsiniz. Herkes sana bakıyor arkadaşlar gülüyor. <laughs> Geçebilirsiniz. Teşekkür ederim. <laughs> Tamam bence yeter.
Hayır. 10 saniye daha dursun.
Bence yeterli diye. 10 saniye daha mı dursun?
3.
Gördün mü? Anlatacağım. Tamam gel hadi acıdık gel gel. Hadi gel acıdık. Acımadık zaten oldu bence 45 saniye.
Bu kadar rezillik yeter bence.
Bu kız sana çok ciddi baktı. Böyle mağazaların vitrinlerine bakarak gidersiniz arkadaşlar. Böyle Hasan'ı görünce böyle oraya bir baktı. Sonra geri devam etti. <laughs> Evet şimdi babası senden yemek istiyormuş. Yemek ısmarlatacak. Bence sonra da bitirecek değil mi? Video da çok uzadı zaten. O zaman hadi çıkalım yemek yiyelim tamam mı?
Tamam.
Anlaştık mı?
Ne yiyeceğim?
Tamamdır. Ne yiyeceksin?
Ha.
Tamam yukarıda karar versin.
Aa burada İskender vardı. Ay canım öyle bir istedi ki.
Tamam yukarıda.
İskender bir buçuk.
Tamam evet.
Evet.
300 lira da öyle gitti.
O zaman bitirelim.
<laughs> Tamamdır. Hadi biz yukarı çıkalım yemeğini seçelim sonra arkadaşlara veda edelim.
Tamam.
Olur tamamdır. Evet arkadaşlar her şeye evet videosunda Derin babasına yemek ısmarlattırıyor kendine. Şimdi ne yiyeceksin?
Bir buçuk İskender.
Evet Bay Döner'e geldik. Biz burada Derin yemek yiyecek.
Ve patates.
Hoş geldiniz.
Merhaba hoş bulduk.
Yeni geldiniz değil mi? Yeni geldiniz.
Evet yeni geldik.
Fark edememişim de kusura bakmayın.
Önemli değil.
Masa dağınık ya.
Şimdi Derin'e servis açılacak. Şimdi yemeğini sipariş edecek. Kendisi sipariş edecek. Değil mi Derin?
Evet.
Hep e, beni orayla bunu bekliyormuşum gibi değil mi Derin? Değil mi Derin? <laughs> Kendin konuşsana.
Ha.
E, tek e, sipariş vereceğiz. Tek servis açabiliriz.
Buyurun şöyle menü vereyim.
Ee, Derin söyle sen istediğini.
Ben bir bütün İskender bir de patates kızartması.
Bir buçuk İskender bir de patates kızartması istiyoruz yanında. İçecek ne istiyorsun?
İçecek kola.
Kola istiyoruz ama dışarıdan ya da ılıtma şansımız varsa.
Ilıtırım ben kolayı. Bir de parmak patates değil mi?
Tamam. Evet. Biraz acele edebilirsek.
Ben mutfağa söyleyeyim de ona göre.
Tamam. Tamamdır. Teşekkür ederiz. Evet. Siparişimizi verdik. Şimdi yemeğe gelsin derinin. Oo, aç göbüşünü, aç göbüşünü doyursun bu kız.
Zayıfladım.
Evet arkadaşlar, Derin şimdi yemeğe başlıyor.
Afiyet olsun bebeğim.
Teşekkür ederim.
Şöyle gösterebiliyor muyum acaba? Hasan sen göstersene. Evet. <laughs> Çok acıkmış, çok. Bayılacak. Bir de kocaman bir kızartma şöyle.
Bugün beni batırdığının farkında mısın?
Anne tadına bakın.
Biberin mi tadına bakalım?
Her zaman baktırıyorum arkadaşlar.
Bakalım. Bence bu kadar yeter diye düşünüyorum. Biber
Büyük biber acı olmaz ama.
acı değil. Bak bakalım. Acı değil değil mi? Acı değil, değil. Değil. Tamam. Arkadaşlara veda edelim mi? Hadi ben de. Aa! <laughs> Edemiyoruz arkadaşlar. Yemek yemekten edemiyoruz. Evet arkadaşlar kanala abone olmayı, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ee, ne diyelim?
Hoşçakalın.
<laughs> Hoşçakalın diyecekmişiz. Hadi hoşça kal de arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyorum.